Bir zamanlar bozkırın sonsuzluğunda Türk yurtlarına kara bir gölge düştü. Düşman orduları yaklaşmış, çadırları kuşatmış, ocakları ateşe vermişti. Er meydanında yiğitler kırıldı. Yerde yatan dostlarının, eşlerinin ardından ağıtlar yükseldi. Halk savunmasız kalmıştı. İşte o gün Türk töresinin özünden doğan kırk yiğit kız bir araya geldi. Farklı boylardan geldiler ama aynı yeminle birleştiler. Vatan için, halkımız için son nefese kadar direneceğiz. Atlarına bindiler. Kiminin elinde yay, kiminin kılıç, kiminde kalkan vardı. Gökyüzü onlara işaret verdi. Bir kurt tepeden onları izledi, bir kartal göklerde kanat çırptı. Kutsal ruhlar yanlarındaydı. Sonunda kırk kız düşman ordusunun karşısına dikildi. Kimi rivayetlerde hepsi şehit düştü. Kimi anlatılardaysa zafer kazandılar. Ama sonuç değişmedi. Onların adı destanlara yazıldı.